Sayın Rektörüm, Sayın Ali Saydam, Sayın Ahmet Hakan, Sayın Bekir Ağırdağ ve Sayın Cengiz Semercioğlu, Kadir Has Üniversitesi'nin kıymetli mensupları, sevgili öğrenciler, sevgili basın mensupları, Rotaryen dostlarım, sevgili Rotary ailem. Evvela hepinizin huzurunda basının bu mutlu ve önemli gününü kutlamak istiyorum. Çalışan Gazeteciler Günümüz hepimiz için kutlu olsun. Bu toplantımıza ikinci defadır ev sahipliği yapan Kadir Has Üniversitesi, başta rektörümüz olmak üzere bütün yönetimine çok teşekkür ederim. Geçen yıl yine bu salonlarda çok anlamlı, çok güzel bir toplantıyı gerçekleştirmiştik. Ümit ediyorum bu beraberliğimiz, bu birlikteliğimiz, bu mutlu günü kutlama ritüelimiz önümüzdeki yıllarda da aynı heyecanla, daha büyük coşkuyla devam eder. Evet sevgili dostlarım, ben bu vesileyle dünyanın en büyük, en gelişmiş, en eski sivil toplum örgütlerinden biri olan e, Rotary ailemizden bir miktar bahsetmek istiyorum. Çünkü aramızda bizi e, tanımayan dostlarımız var. Bildiğiniz gibi Rotary bin dokuz yüz beş yılında Chicago'da kuruldu. Bugün itibariyle iki yüzü aşkın ülkede otuz üç bin Rotary kulübüyle, bir milyon iki yüzü aşkın Rotaryenle ve bunların yanında Rotaract ve Interact kardeşlerimizle çok büyük bir aile. Biz daha çok kendimizi toplumun itibarlı ve sorumlu iş insanları topluluğu olarak tanımlıyoruz ve dostluk, dayanışma, hizmet için, sosyal sorumluluklarını yerine getirmek için kendinden önce hizmet idealiyle bir araya gelmiş bir organizasyonuz. Sadece iki bin dört yüz yirminci bölgemizde seksen civarında kulüp, iki bin iki yüz civarı Rotaryen ve Türkiye'de ise üç bölge halinde yedi binin üzerinde Rotaryen dostumuzla, Rotary ailemizle hizmetlerimizi, sosyal sorumluluk projelerimizi sürdürmeye devam ettirmeye gayret ediyoruz. Başta eğitim, açlık, yoksulluk, sağlık, temiz su ve hijyen konuları olmak üzere çok sayıda projeyi her yıl gerçekleştirmekte ve daha iyi bir toplum için daha e, sağlıklı insanlar, daha sağlıklı nesiller e, yaratabilmek için mücadele ediyoruz. Ancak başta Uluslararası Rotary'nin yıllardır sürdürdüğü e, dünyada çocuk felcinin yok edilmesi e, projesi olmak üzere ki bu projeyle biz yeryüzünde iki milyardan fazla çocuğu aşıladık ve bir milyar dolardan fazla para harcadık.
Ee, ancak bu ve ülkemizde dahil birçok gerçekleştirdiğimiz projeye maalesef başta basınımız olmak üzere toplumdan gerekli desteği alamıyoruz. Maalesef bilinirliğimiz ve desteklenmemiz istediğimiz düzeyde değil. Evet, bu dönem bölgemizde yirmi beş binden fazla insanımıza okuma yazma öğreterek, binden fazla yoksul kadınımıza mikrokredi yoluyla destek vererek, on binden fazla çocuğun ilkokula başlayan çocuğun sağlık taramasını yaptırarak, yine İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze yapıp hibe etmek şeklinde bırakacağımız otuza yakın anaokuluyla iki binin üzerinde öğrenciye verdiğimiz burslarla faaliyetlerimizi çok yoğun bir şekilde sürdürüyoruz. Ve yıllar boyu da bu faaliyetlerimiz aynı anlayış içinde daha da güçlenerek sürdürülecek. Evet, yüzyılımız sivil toplum kuruluşlarının öne çıktığı bir yüzyıl. Biz de bu sivil toplum kuruluşlarından en köklü, en yaygınlarından biri olarak olabildiğince daha iyi bir toplum için hizmet etmeye devam ediyoruz. Ama bu sivil toplum örgütlerinin, sivil toplum kuruluşlarının ciddi de desteğe ihtiyacı var. Bu destek maddi destek değil sevgili dostlarım. Özellikle bu basın, e, günümüz nedeniyle basınımızın, sivil toplum kuruluşlarının bu anlamlı hizmetlerini, projelerini yeteri kadar değerlendirmediği, e, kanaatiyle desteğe ihtiyacımız olduğunu, e, ve tüm basınımızın, tüm medyamızın bu hizmetlerimizi, bu projelerimizi toplumun gündemine getirmesi için ilgisine ihtiyacımız olduğunu ifade etmek isterim. Evet, gazeteciliğe dönersek sevgili dostlarım, tarafsız, özgür, ilkeli, basın ahlak kurallarına sadık bir medyanın, demokrasinin, toplumsal kalkınmanın, gelişmenin ve huzur, güven ortamının gerçekleşmesinde çok önemli rolü var. Fedakarca çalışan basın mensuplarının çalışma şartlarını kolaylaştırmak, onlara gerekli desteği ve katkıyı sağlamak toplumda herkesin bir görevi olduğunu biliyoruz. Zaten bu nedenle bugünümüzün adı Çalışan Gazeteciler Günü. Gazetecilerimizin görevlerini layıkıyla yerine getirmek için çok zor şartlarda ve büyük özveriyle çalıştığının da farkındayız. Van depreminde görevleri başındayken enkaz altında kalarak yaşamını yitiren Doğan Haber Ajansı muhabirleri Sabahattin Yılmaz ve Cem Emir'i şükranla yad ediyoruz. Bugüne kadar öldürülen onlarca tarafsız, özgür, ilkeli ve basın ahlak kurallarına sadık gazetecilerimizi anıyoruz. Abdi İpekçi, Çetin Emeç, Uğur Mumcu, Hrant Dink ve daha nicelerini saygıyla anıyoruz. Bizler hepimizin müşterek sesi olan siz değerli basın mensuplarının sayesinde hak ve özgürlüklerimizi ortaya koyma şansına sahibiz. Evet, biz S T K'lara düşen görev ise sizleri sonuna kadar desteklemek, buna karşı sizlerin de cesur ve ilkeli duruşunuzu korumanızı, güçlendirmenizi bekliyoruz.
Sözlerime burada son verirken bu organizasyona ev sahipliği yapan sevgili başta Başkanım Suat Baysan olmak üzere Fındıklı Rotary Kulübü'nün bütün mensuplarına, bütün emeği geçenlere, yine çekinmeden imkanlarını sonuna kadar bize kullandıran Kadir Has Üniversitesi yönetimine, başta rektörümüz ve rektör vekilimiz olmak üzere tüm görevlilerine ve toplantıya katıldığınız için siz değerli dostlarıma, misafirlerime çok teşekkür ediyorum. Tekrar hepinizin Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Panelimizin çok keyifli, anlamlı ve e, günümüze renk katacak bir toplantı olacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.
Aynı yaştalar bir daha genç görünüyor. Daha
Çok fark ediyor.
Güzel geliyor onun da o. Hayır, öbürü orada.